Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. MYK toplantımız halen devam ediyor. MYK gündemimizde yerel seçimler dışında ülkenin gündemi, vatandaşın gündemi ve vatandaşın sorunlarına ilişkin değerlendirmeler ve tespitler de yapıyoruz. Ülkemizdeki ekonomik buhran dar gelirli vatandaşlarımızı nefes bile alamaz bir hale getirdi. Vatandaşta para yok, cepleri bomboş. İnsanlar ümitsiz. Toplumun büyük bir kesimi geleceğe kaygıyla bakıyor. Ya bankalardan yüksek faizle kredi çekiyorlar ya da kredi kartlarına yükleniyorlar. Çünkü hayatlarını idame ettirmek için başka çareleri yok. Borcu borçla kapatmaya çalışıyorlar. Son verilere göre vatandaşın kredi borcu 3 trilyona yaklaştı. Tüketicilerin bankalara olan borcu son bir ayda 152 milyar lira arttı. Bireysel kredi kartı borçları geçtiğimiz yıla göre %157 artarak 1 trilyon 200 milyara yükseldi. Borçlar arttıkça icra dairelerindeki dosyalar da artıyor. Resmi verilere göre son 20 günde icra dosyaları %15 oranında arttı. Bakın, bu çok ciddi bir oran. Bu ülkede her 4 vatandaştan biri borcu nedeniyle icralık. İşte 22 yıldır iktidarda olan AKP hükümetlerinin ülkeyi getirdiği ekonomik tablo bu. Hal böyleyken Sayın Erdoğan büyük bir pişkinlikle en düşük emekli maaşını sanki bir müjdeymiş gibi 10 bin lira olarak duyurdu. Herhalde utanma duygusunu da kaybetmiş olacak ki üstüne bir de 2024'ü emekli yılı ilan etti. Emeklilerle ne derdin var Sayın Erdoğan? Emeklilere bir düşmanlığın mı var? Bir kilo etin fiyatı 500 liraya dayanmış. En ucuzunu alayım deseniz bile bir kilo peynirin fiyatı 200 lira olmuş. 1 litre süt 30 lira, patatesin kilosu 20 lira, soğanın 10 lira olmuş ve meyve sebze fiyatları el yakıyor. Kira artışlarını, elektrik faturalarını, doğalgaz faturalarını söylemiyorum bile. Sayın Erdoğan itibardan tasarruf etmeyecek diye bu ülkede insanlar pazar tezgahlarından çürük meyve sebze topluyor. Saray itibardan tasarruf etmeyecek diye vatandaşlarımız ucuza ekmek alabilmek için sabahın kör karanlığında saatlerce kuyrukta bekliyor. Saraya ve yandaşlarına akan kaynaklar iş emeklilere gelince birdenbire kesiliyor. AKP bütün emekli maaş zamlarını eşitleyerek sorunu çözmüş gibi yapmaya çalışıyor. Ama %127'lik enflasyon karşısında verilen ek %7'lik zam cebe girmeden buharlaşıp gidiyor.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel haftalık grup toplantısında şunu söyledi. 2002 yılında en düşük emekli maaşı asgari ücretin %147'si kadardı. Bugünse %44'ü kadar. Emekliler de bu ülkenin vatandaşı. Emeklilerin de bakmakla yükümlü oldukları bir aileleri var. Emeklileri yok sayan, onları açlığa, sefalete, yokluğa ve yoksulluğa mahkum eden anlayışı reddediyoruz. Emeklilere sesleniyorum. Gelin bu anlayışı sandığa gömelim. Sizlere açlığı, yokluğu ve yoksulluğu reva gören bu anlayışa sandıkta ders verelim. Emekli yakınlarına sesleniyorum. Yıllarca emek verip, alın teri döküp, sizleri büyüten, okutan, meslek sahibi yapan, hayata hazırlayan annelerinize, babalarınıza, büyüklerinize bu yokluk ücretini reva gören anlayışa artık yeter diyelim. Biz emeklilerin haklarını savunmaktan, yaşadıkları mağduriyeti dile getirmekten vazgeçmeyeceğiz. Bir kez daha söylüyoruz. Emeklilerimizin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesi için en düşük emekli maaşı en az asgari ücret kadar olmalı. Aylık bağlama oranlarında ve katsayılarındaki adaletsizliğe son verilmeli. Emekliler yıllar boyunca verdikleri emeğin karşılığını hakkıyla ve layıkıyla eksiksiz bir şekilde almalıdır. <clears throat> Değerli arkadaşlar, çok iyi biliyorsunuz, ülkede ağır ekonomik koşullar altında ezilenler sadece emekliler değil. Toplumun tüm kesimlerinde yoksulluk derinleşiyor. Yapılan araştırmalar gıda fiyatlarındaki artışın açlık riskini günden güne arttırdığını gösteriyor. Açlık sınırı 17.002 liralık asgari ücreti geçti. Halk her gün açlıkla sınanıyor. Ama son bir haftadır konuşulan Merkez Bankası Başkanı ve ailesinin pembe dizi kıvamındaki maceraları. Merkez Bankası Başkanı göreve geldiği günden bu yana para politikaları ve ekonomide attığı adımlar yerine gafları, ailesi ve kendisine sağlanan ayrıcalıklarla gündeme geldi. Bir ülkenin Merkez Bankası Başkanı'nın bu tarz haberlerle anılması, başta o ülkenin ekonomisi ve o ülkede yaşayan insanlar olmak üzere kimseye fayda sağlamaz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kurumsal yapısına ve ciddiyetine zarar verilmesi, para politikaları açısından en önemli devlet kurumlarından birinin magazinel konularla gündeme gelmesi, ülkemizin itibarını zedeleyen ciddi bir sorundur.
Kendi içindeki hesaplaşmaları kamuoyu önünde bir güç savaşına dönüştüren AKP'nin tek yaptığı ülkemizin itibarını zedelemektir. Her zamanki gibi AKP kendi istikbalini ülkenin istikbalinden önde tutuyor. Bu çekişmelerden yine halkımız zarar görüyor. Merkez Bankası demişken, dün politika faizi 250 baz puan arttırıldı ve %45'e yükseltildi. Ne demişti Erdoğan? Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselmez. Faiz devamlı düşecektir. Göreceksiniz enflasyon da faizle birlikte düşecek. Bunu defalarca söyledi. Ve en son 14 Mayıs seçimlerinden kısa bir süre önce bir kez daha söyledi. Ama ne faiz düştü ne enflasyon düştü. Bu sözler söylenirken faiz %8,5'tu, enflasyon %45,5. 9 ayda faiz de enflasyon da düşmedi. Aksine fırladı. Faiz sebep, enflasyon sonuç gibi cin fikirleri olan Sayın Erdoğan ülkeyi batırdı. Değerli arkadaşlar, toplumu yakından ilgilendiren bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir ülke düşünün, vatandaşları hastalıktan kırılıyor, doktora gitmek içinse randevu alamıyor. Randevu alsa bile ilaç bulamıyor. Bir yandan Türk Tabipler Birliği ameliyathaneler doldu, virüs günden güne yayılıyor açıklamaları yapıyor. Diğer yandan AKP'li rektörden randevu almak için torpil yaptırıyorum açıklaması geliyor. Acil servislerin kırmızı alanlarında boş sandalye kalmadı. Vatandaşlarımız eczanelerde muadil ilaç bile bulamıyor. Tüm dünya virüs alarmı verirken AKP, çöken sağlık sistemi konusunda 3 maymunu oynuyor. İşte AKP Türkiye'sinde sağlığın geldiği son nokta bu. Yurttaş ne şehir hastanelerinden ne de kamu hastanelerinden randevu alamıyor. Sistem kilitlenmiş durumda. Sistem işlemiyor. Satmak AKP'de o kadar alışkanlık haline geldi ki satmadan duramıyorlar. Şimdi de Erdoğan'ın hayallerini satıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Sayın Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastanelerini Arap yatırımcılara satıyorlar. Körfez'den bir Arap yatırımcıyla şehir hastanesi satışı için görüşmeler devam ediyor. Diğer projelerin satışının da bu satışı takip edebileceği söyleniyor. Kendi projelerini Arap sermayesine peşkeş çekecek noktaya gelen iktidarın sağlıkta devrim söylemleri çoktan çökmüş durumda. Artık sağlıkta çöküş dönemi başladı. AKP'nin yıllardır uyguladığı kin ve nefret siyasetiyle ekonomik dengeleri allak bullak etmesiyle vatandaşın ruh sağlığını bozduğu yetmedi, şimdi de vatandaşın beden sağlığına kastediyor.
Değerli basın mensupları ve çok değerli yurttaşlarımız. AKP iktidarının yıllardır uyguladığı bendensin, benden değilsin diyerek toplumu kamplaştıran, kutuplaştıran, ayrıştıran ve insanların siyasi tercihlerine, siyasi duruşlarına göre onlara farklı muamele yapan, onlara çifte standart uygulayan siyaset anlayışının bir örneğini de geçtiğimiz günlerde İzmir'de yaşadık. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in genel başkan seçilmesinin ardından 7 Kasım 2023'te Manisa programı için İzmir'e ilk gelişinde onu büyük bir heyecan ve coşkuyla karşılamak isteyen parti örgütümüz ve İzmirli hemşerilerimiz için İzmir İl Başkanlığımız Adnan Menderes Havalimanı'nda bir hazırlık yaptı. Genel Başkanımızın vatandaşlara seslenebilmesi için bir platform ve ses düzeni kurulmasını istedik. Ancak İzmir Valiliği güvenlik gerekçesiyle izin vermedi. İl Başkanlığımızda devleti temsil eden valiliğin sözüne güvendi ve yasağa uydu. Ancak 20 Ocak'ta yaşanan bir olayla çifte standardı gördük. Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet partisi genel başkanına verilmeyen izin AKP'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayına verildi. Buradan İzmir Valiliğine soruyorum. Sayın Özgür Özel'e verilmeyen izin Sayın Hamza Dağ'a neden verildi? Siz devletin valisi misiniz yoksa AKP'nin valisi misiniz? Eğer devletin valisiyim diyorsanız bu olayla ilgili soruşturma başlattınız mı? Eğer AKP'nin valisiyim diyorsanız bunu cesurca ve mertçe söylemeye cesaretiniz var mı? Parti devleti kafasıyla yandaş gibi hareket eden İzmir Valiliği bu konuyla ilgili derhal bir açıklama yapmak zorunda. AKP'nin 31 Mart yerel seçimlerini devletin her türlü imkanlarından yararlanarak yürüteceği şimdiden görülüyor. Havaalanlarında kurulan platformlar sizin olsun. Bizim derdimiz Türkiye. O yüzden bu yaptıklarınız sizi kurtarmaya yetmeyecek. Biz her türlü engellemenize rağmen başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yenilerini ekleyerek sosyal belediyeciliği tüm Türkiye'ye yayacağız. Değerli arkadaşlar, İzmir'de bunlar yaşanırken İstanbul'da AKP'nin siyaset yapma biçiminin ne kadar kirli, ne kadar etik ve ahlaki değerlerden yoksun olduğunu gösteren başka bir olay daha yaşandı. İstanbul'u kaybetmeyi içine sindiremeyen AKP, Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karalamak için bir halk otobüsünü stüdyoya çevirmiş.
Oyuncular ayarlamış, bir senaryo yazmış ve sanki halk otobüsü arıza yapmış ve vatandaş mağdur olmuş gibi bir film çekiyor. Amaç ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ve Sayın İmamoğlu'nu karalamak ve başarısız göstermek. Ya insan azıcık utanır. Sizin bu kumpas senaryolarınız İstanbul'da gerçek insanlarla, gerçek hayatlar üzerinden gönül bağı kuran Sayın Ekrem İmamoğlu'na vız gelir, tırıs gider. Görüyoruz ki Cumhur İttifakı'nın adil ve eşit şartlarda bir seçim yapmaya cesareti yok. Mühürsüz oy pusulalarıyla anayasayı değiştiren, hiçbir şey olmasa da mutlaka bir şey olmuştur gibi zeka küpü bir gerekçeyle aynı zarfın içindeki ilçe belediye başkanlığı, meclis üyeliği ve muhtarlık pusulalarını geçerli sayıp İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini iptal ettiren AKP bizi şaşırtmıyor. 85 milyonun vergilerinden oluşan kamu kaynaklarını sınırsız bir şekilde kendi seçim propagandalarında kullanıyorlar. Bakanların her biri İstanbul'da geziyor. İsterseniz mahalle mahalle, sokak sokak gezin, yine aynı sonuçla ve aynı isimle karşılaşacaksınız. Yine Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak, yine Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Değerli arkadaşlar, lüks deyince akla gelen kurum olan Diyanet, ilkokul öğrencilerine yönelik Genç Gönüller Çocuk Gönüllerle Buluşuyor adı altında yeni bir proje geliştirmiş. Yine laik eğitim sistemine darbe niteliğinde yeni bir Diyanet projesiyle karşı karşıyayız. 3. ve 4. sınıfa giden öğrenciler manevi danışmanlarla buluşacak, ev ödevleri yapılacak, öğrenciler öğle namazını kılıp evine dönecek. Eğitim etkinliklerini ve değerlendirme toplantılarını lüks otellerde yapanlar çocuklara gelince namaz kıldırıp evlerine gönderirler. Çocuklar için ceplerinden para harcamak akıllarından geçmez. Diyanet üzerinden eğitimi dizayn etme çabalarından, projelerinden artık bıktık. Çocuklarımızı aklın ve bilimin ışığında çağdaş, laik eğitim sisteminden uzaklaştırarak toplumsal yapıyı istediğiniz şekle sokma çabanızın farkındayız. Çekin o kirli ellerinizi çocuklarımızın üzerinden. Çekmezseniz ne olur? Onu da size merhum Uğur Mumcu'nun sözleriyle anlatayım.
Hangi iktidar din sömürüsüne dayanmış, mutlaka yıkılmıştır. Her kim ki din sömürüsünü kullanır, belki bir süre yararlı olur ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Ne güzel söylemiş Uğur Mumcu. Dini şatafatla birleştiren, lüks otellere, makam arabalarına alet eden, çocukların aydınlık geleceğine karanlık gibi çöken AKP iktidarını da halk affetmeyecek. Ben Atatürkçüyüm, ben cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalizm, ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım, ben insan hakları savunucusuyum, ben terörün karşısındayım, ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Öyleyse vurun, parçalayın. Her parçamdan benim gibiler, beni aşacaklar çıkacaktır diyen Uğur Mumcu'yu rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyorum. Değerli arkadaşlar, Ocak ayı bizden koparılan, bizden kopan kıymetli isimlerle dolu. Bu yüzden bizim için hüzünlü bir ay. Siyasi nezaketiyle iz bırakan, sosyal demokrasinin önemli isimlerinden eski Dışişleri Bakanımız Sayın İsmail Cem'i de saygıyla ve rahmetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, biz geçmişimizde siyasi cinayetlere şahit olduk ama mertçeydi cümlesini söylemek, bu cümleyi söyleyebilecek noktaya gelmek inanın çok korkunç. Cinayetin, suikastın mertçesi olmaz. Tıpkı Uğur Mumcu gibi Gaffar Okkan da namertçe katledildi. Diyarbakır Spor'un Gaffar babasını katledilişinin 23. yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Suikast her ne kadar faili meçhul olarak kayıtlara geçse de katiller de belli, yardım ve yataklık yapanlar da. Ve o zihniyetin bugünkü siyasi uzantıları da onları bugün meclise taşıyanlardı. Bugün baktığımızda yine kalleşçe, namertçe gerçekleştirilen Sinan Ateş suikastini görüyoruz. Sokak ortasında katledilişinin üzerinden tam bir yıl geçti. Yine aynı senaryo. Fail belli, faile kalkan olanlar belli. Meçhul olan tek şey ise AKP'nin adaleti. Evet arkadaşlar, benim paylaşacaklarım bunlar. Sorusu olan varsa alabiliriz. Soru soracak arkadaşlarımızdan kurumlarını ve kendilerini tanıtmalarını da rica ediyorum. Buyurun.
NTV Uğraş Bingöl.
Efendim, siz konuşmanızı yaparken Cumhuriyet Halk Partisi Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi istifasını duyurdu. Ve Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler partimizden tek tek tasfiye ediliyor açıklamasını yaptı. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu?
Efendim, istifa tek taraflı bir irade beyanıdır. Bize ulaşan böyle bir bilgi yok. İstifa ettiği iddia edilen Sayın İlgezdi'den bunu teyit edebilirsiniz. Bize ulaşan bu konuda bir bilgi yok. Kaçırmış olabilir mi arkadaşlar? Bu konuda bir açıklama yapmamız gerekirse yaparız. Şu anda eğer böyle bir şey varsa şu anda sizden öğreniyorum. Buyurun.
Bala Ateş, KRT Televizyonu. Efendim, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Lütfü Savaş adaylığının geri çekileceği iddiası var. Mezitli, Konyaaltı ve Tekirdağ için de benzer iddialar var. İsimlerin adaylıkların geri çekilmesini talep edenler oldu mu? Edildiyse partinin tutumu bu yönde nasıl olacak?
Arkadaşlar, ben basın toplantısına başladığım sırada MYK toplantımız devam ediyordu. MYK toplantımızda böyle bir gündem olmadı. Böyle bir gündem olmadığını biliyorum. Buyurun.
Ulusal Kanal Cemre Nisu Çatakoğlu. Efendim, izninizle iki soru soracağım size. İlk olarak DEM Parti ile bir süredir partinizin görüşmeleri devam ediyor. Bazı temaslarda bulunuldu ancak somut bir gelişme henüz açıklanmadı. Ayşegül Doğan, DEM Parti sözcüsü, bazı illeri zikrederek yine tabii bir taraf belirtmiyor ancak güç birliklerinin devam ettiğini, çalışmaların devam ettiğini belirtti. DEM Parti ile temaslarınız şu an hangi boyutta? Bununla ilgili somut bir adım var mı? İlk sorum bu. Ve buna bağlı olarak Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de aslında adeta bu temasları işaret ederek demli kafalardan olmadık olmayacağız, PKK ve onun şimdiki sözcülerin karşısında hazır ol da durmadık sözlerini kullandı. Sizin bu açıklamalara bir yanıtınız olur mu? İkinci soruyu sorayım mı yoksa?
Şöyle cevaplayayım izin verirseniz. Biz daha önce de söylemiştik. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen biz her siyasi partiyle görüşürüz. DEM Parti de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen bir partidir. Bu demokrasinin gereğidir. Ancak onların belli seçim çevrelerinde, belli illerde, belli ilçelerde aday çıkarıp çıkarmamaları kendi kararlarıdır, kendi tercihleridir. Bu konuda bize düşen bir söz olmaz. İYİ Parti lideri Sayın Meral Akşener hanımefendinin sözleri de kendisini bağlar.
Evet.
Buyurun.
Bir de yerel seçime kısa bir zaman kaldı. Özellikle İzmir adayınız oldukça merak ediliyor. Henüz bir aday açıklanmadı. İsimler tabii ki geçiyor, bazı isimler. Ancak İzmir'de bazı ilçe adaylıkları konusunda da anlaşmazlıklar yaşandı ve hatta bu anlaşmazlıklarda sizin isminizin geçtiği iddia ediliyor. Bu iddialara ilişkin sizin yanıtınız ne olacak?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın, ilçe belediye başkan adaylarımızın açıklanmamasının sebebi partimizin yetkili kurullarının, organlarının, yetkililerinin hala titiz bir şekilde, titizlikle bu konuda çalışma yapmalarıdır. İzmir'in ilçeleriyle ilgili bir tartışma olduğu konusunda bende herhangi bir bilgi yok. Benim ismimin geçmesiyle ilgili de herhangi bir bilgi yok ama neticede İzmir siyasetçisiyiz. İzmir milletvekiliyim. Geçmişte il başkanlığı yaptım. Dolayısıyla <clears throat> İzmir'le ilgili herhangi bir konuda çeşitli yakıştırmalar yapılabilir. Ama bize yansıyan, bize ulaşan herhangi bir sorun, bir çekişme ya da çatışma söz konusu değildir. Buyurun.
Deniz Bey, Battal İlgezdi'nin somut bir ifadesi var yazılı açıklamasında. Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin bu yerel seçimler sürecinde partinizden el çektirildiği, uzaklaştırıldığı ya da görev pozisyonlarından, belediyelerden uzaklaştırıldığı iddiasına en azından yanıt verirseniz seviniriz. Bu yerel seçimler sürecinde CHP'nin Özgür Özel liderliğindeki aday belirleme noktasında böyle bir kriteri mi var? Bu iddialara nasıl yanıt verirsiniz? Birinci sorum. İkinci sorum da bugünkü biraz sonra başlayacak PM'de İzmir gündemde olacak mı? Hangi illeri bekleyelim sizden daha sonrasında yapacağınız açıklamada? Teşekkürler.
Ben sondan başlayayım. İllerle ilgili şu anda paylaşacağım bir bilgi yok. Çünkü MYK toplantımız devam ediyor idi. Ancak 200'ün üzerinde seçim çevresiyle ilgili bir aday açıklama konusunda bir hazırlık var. Tabii ki MYK toplantımızda alınan ya da alınacak kararlar doğrultusunda bu konuda nihai kararı verecek olan parti meclisimizdir. Parti meclisimizde bu söylediğim sayıda seçim çevresi eğer karar altına alınırsa parti meclisi toplantımızın bitiminde yine sizlerle paylaşılacaktır. Adaylar belirlenirken bir kişiye yakınlık ya da uzaklık asla ve asla kriter olamaz. Hele hele Kemal Kılıçdaroğlu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun süre genel başkanlığını yapmış, genel başkanlık yaptığı sürede büyük başarılara imza atmış ve Türk siyaset tarihinde geçmişte hiç örneği olmayacak şekilde demokratik bir kurultayla görevi Şu andaki Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e devretmiş bir kişiye yakınlık ya da uzaklığın kriter olması asla ve asla söz konusu değildir. Adaylar belirlenirken çeşitli kriterler vardır. Mevcut belediye başkanlarımızla ilgili memnuniyet anketleri, kamuoyu yoklamaları ve yine o ilin, o ilçenin örgüt görüşleri, o ilin, o ilçenin milletvekilleri, parti meclis üyeleri, MYK üyeleri, onların görüşleri ve önerileri bir süzgeçten, bir değerlendirmeden geçirilerek önce MYK'da görüşülür, ondan sonra da parti meclisinde karar altına alınır. Parti meclisi toplantımız daha başlamadı. Yani Sayın İlgezdi'nin adaylaşması ya da adaylaşmaması ile ilgili herhangi bir karar da verilmiş değil. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'na yakınlık ve uzaklıkla ilgili bir kriter asla ve asla söz konusu değildir. Biz değişim sürecinde Sayın Özgür Özel'in liderliğinde bu yola çıkarken bu partinin şeffaf, demokratik, katılımcı ve ortak akılla yönetilmesi konusunda bir iddia ortaya koyduk. Adaylarımız da bu kriterlere uygun bir şekilde belirlenmektedir. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ederim.